Merhaba arkadaşlar, Akıllı Yatırımcı kanalıma hoş geldiniz. Bugün size anlatmak istediğim konulardan birisi borsa endeksi. Borsa endeksi nedir? Borsa endeksini anlayabilmek için öncelikli olarak endeksin ne demek olduğunu öğrenmemiz gerekmektedir. Endeks belli bir zaman dilimine ait olan fiyat, maliyet, satış, üretim gibi verilerin toplanması ile oluşturulan göstergelerden birisidir. Borsa endeksleri ise borsada işlem hisse senetlerinin fiyat ve getiri performanslarını ölçmekte kullanılan temel bir göstergedir. Endeksler bütünsel olarak yapılabildiği gibi sektörel bazda da yapılabilmektedir. Böylece hem hisse senedinin hem sektörlerin hem de ekonominin performansını takip edebilmekteyizdir. Borsada en çok kullanılan endeks şekilleri ise Türkiye'de bist yüz endeksi, bist otuz endeksi ve bankacılık endeksidir. Dünya çapında ise en çok kullanılan endeks çeşitleri ise Dow Jones, Nasdaq, F T S E ve DAX olarak sıralanabilmektedir. Türkiye'de kullanılan borsa endeksleri ise Borsa İstanbul çatısı altında birden fazla endeks şeklinde bulunmaktadır. Borsa İstanbul'da en fazla işlemin gerçekleştiği endeksler bist yüz endeksi, bist otuz endeksi ve BIST bankacılık endeksleridir. Onları tanımak gerekirse bist yüz endeksi Borsa İstanbul'da işlem gören piyasa değeri ve işlem hacmi bakımından en yüksek yüz hisse senedinin performansını ölçmekte kullanılan bir göstergedir. Bu özelliğiyle Borsa İstanbul pay piyasasının temel göstergesidir. bist otuz endeksi ile bist elli endeksleri dahil payları da kapsar. bist elli endeksi bist yüz endeksinin içinde bulunan elli endeksi göstermektedir. Ama piyasada en çok kullanılan şekli ise bist yüz endeksidir. Yani Investing tarzı uygulamalarda bist yüz, bist otuz ve bankacılık endeksi şeklinde kullanılmaktadır. bist elli endeksi pek piyasada görünmemektedir. bist yüz endeksi için Ocak, Mart, Nisan, Haziran, Temmuz, Eylül, Ekim ve Aralık olmak üzere dört endeks dönemi vardır. bist otuz endeksi ise Borsa İstanbul pazarlarında işlem gören piyasa değeri ve işlem hacmi en yüksek otuz hisse senedinin ortak performansının ölçülmesi amacıyla oluşturulmuş bir endeks çeşididir. Borsa İstanbul'da işlem gören paylar yılda dört kez gözden geçirilerek hangilerinin bist otuz endeksine yer alacakları belirlenmektedir. Seçim, ulusal pazarda işlem gören şirketlerle kurumsal ürünler pazarında işlem gören gayrimenkul yatırım ortaklıkları ve girişim sermayesi yatırım ortaklıkları paylar arasında yapılmaktadır. Paylar fiili dolaşımdaki payların piyasa değerine ve günlük ortalama İşlem hacmine göre büyüklükleri ölçülerek büyükten küçüğe doğru sıralanmaktadır. Her iki sıralamada da üst sırada olanlar bist otuz endeksi olarak belirlenmektedir. Borsa endeksini özetleyecek olursak borsa endeksleri en çok değerlendirilen, en çok kullanılan ve en çok kazandıran hisselerin birleşiminden oluşmuş hisse senedi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Daha detaylı bilgilere ulaşmak isterseniz w w w nokta akıllı yatırımcı nokta net web sitemi ziyaret edebilirsiniz. Bol kazançlı günler dilerim.